3.
Merhaba arkadaşlar, bugün odun toplamaya gelmiştik tam ama canımız sıkılacağı için bir ateş yakıp kestane közleyelim dedik. Bugün onun videosunu çekeceğim. Umarım içeriğimi beğenirsiniz ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, şimdi odun topluyoruz. Odun toplamaya geçiyoruz. Ateşin temel kuralı ilk küçük odunlar. Böyle kalın odun bunu zevk değil de ilk bunu bölüp atacaksınız. Eğer bunu böyle atarsanız bu yanmaz. Ateşin başlangıcı ilk ince odunlar gerek. Şimdi ben bunu alıp atarsam olmaz. Ama bunu biraz sonra atarsam olur. O yüzden yine de topluyorum. Çünkü birazdan ateşimiz şey olacak. Ve bunu da söyleyeyim, tabiata hiçbir zaman zarar vermedik ve vermeyeceğiz de yerde olan kuru dalları topluyoruz. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Bakın, bunu niye topluyorsunuz demek. Bunu ileride atacağım veya bölüp atacağım. Ha, söyleyeyim. Şimdi ateşi nerede yakacağımızı göstereyim size. Arkadaşlar. Ateşi burada yakacağım. Boş bir yer. O yüzden burayı toplayayım. Şimdi birazcık daha odun toplayıp geliyor. Şimdi ilk ateş için burada güzel dallar var. Bu kuru yaprak oldu. Bu çok iyi bizim için. Mesela buradan yaprakları alıp atarsanız çok çabuk. Öyle yapacağım. Mesela şimdi bunu alıp şuraya atacağım. Eğer odun yapmaya çalışın ve yanınızda çıra yoksa dikkat edin. Böyle şeylerle yapmaya çalışın. Böyle dallarla yapmaya çalışın. İşte dal diyorum, yapraklarla. Ben birazcık daha yaprak alayım ben. Evet, bu kadar yapmak yeter. Siz ne kadar ateş yakacağınıza bağlı. Biz şu anda sadece dinlenmek için, biraz ısınmak için yakacağımız için çok yapmayacağız. Kendi şeyler anlatacağım.
Tamam.
Bye. Bir. Evet arkadaşlar, şimdi odun toplamaya devam ediyoruz. Bir aksilik yaşandı.
Odunlarımızı toplayalım. Bakın ince dal olmasına dikkat edin. Böyle ince olması gerek ki yanabilsin ateş. Ve eğer size bir taktik vereyim. Eğer yanınızda böyle yaprak falan bir şeyler yoksa böyle yanıcı şeyler, mesela nasıl diyeyim, yanınızda bir çam ağacı var. Mesela şu anda bizim yok. Eğer yanınızda bir alet veya bir şey varsa o çam ağacını yarıp oradan çıra alabilirsiniz. Onun içinde çıra var ama çıkarması biraz zor olabilir. Üşüdüğüm için maske takıyorum, kusura bakmayın. Sesim çok gelmiyor olabilir. Şimdi birazcık daha odun toplayalım. Tekrar hatırlatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın mesela bu güzel yanar. Çünkü bunun içi boş. Bunun içi boş. Eğer böyle hafif olan böyle dallar görürseniz bunları atın direkt ateşin başında. Çünkü bunun içi boş. Sonradan atarsanız hemen yanar. Bir işinize yaramaz yani. Evet arkadaşlar, bu kuru odunları da alıp ateşimize geçiyoruz. Sakın videodan ayrılmayın. Buraya kadar sıkıcı gelmiş olabilir ama şimdi eğlenebilirsiniz. Şahsen ben çok eğleniyorum. Şimdi ilk olarak buraya odunlarımızı atmadan önce ilk şunları çekiyoruz. Çünkü bu yapraklar tutaşması için ilk kendi üzerinde tutaşacaklar. Ama çok ince dallar, böyle dallar kullanacağız. Onlar için böyle böyle dallar atacağız ki yansın. Ve ıslak şeylere dikkat edin. Burada ıslak şeyler var. Onları atıyorum. Böylece ateş daha hızlı yanar ve daha güçlü yanar. Biraz şöyle odun atalım. Çok şeyim kalmadı.
3.
Evet arkadaşlar, ateş yapmazlık biraz uzun sürdü. Biraz zorlandım. O yüzden yeniden şey yapıyoruz. Kayıda girdik. Ateşi yakarken şuna dikkat edin. Ben daha demin ona dikkat etmediğim için yakamadım. Ateşi şöyle kızıl dereli gibi şey gibi böyle dik dik koyun ki böyle alttan üste doğru hem hava alsın hem de yansın. Bakın çok güzel yani. Daha demin biz hepsini bir araya koydum. Hepsini bir araya böyle dizdim. O yüzden yanmadı. Şimdi çok güzel bir şekilde yanıyor. Bu da bir bilgi olsun. Kırılmadı. Birazdan kestaneleri getireceğim. Tamamen yandı mı? Yanına koyacağız, közleyip yiyeceğiz. Gömeceğiz buraya onlara.
Hepsini koyacağım. Getireceğim şimdi kestaneleri. Koyacağız. Yiyeceğiz sıcak sıcak. Sonra da eve gideceğiz artık. Allah ne nasip ederse gari. Buraya kahvaltıya da gelinebilir aslında. Biz öyle de gelebilirdik. O gün de başka video çekeriz artık. Bugün buna nasipmiş. Evet. Kıralım. Artık kestaneyi götürürüz bunu bitirdikten sonra. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz yorulduk. Ateş bir söndü. Sonra kestaneler attık şöyle. Göstereyim. Kestaneler şimdi pişecek. Bakın biri açılmış. Böyle açılıp pişmesi gerek arkadaşlar. Buna dikkat edin. Kestaneleri yerken size şey yapacağım. Göstereceğim. Şöyle ateşimiz doğada çok güzel bir şekilde. Arabamız. Baya güzel bir şekilde arkadaşlar şu anda şey yapıyoruz ya. Şu anda çok iyi bizim için. Şöyle size ateşi yeniden göstereyim. Cayır cayır yanıyor. Bay bay. Arkadaşlar devam ediyoruz. Da şuradaki buz yani su değil. Bakın şu su değil. Arkadaşlar bu su değil. Bu buz. Çıkarayım mı? Bakın. Burada bir sürü çıkardım. Sizin için bunu da çıkarıyorum. Çıkardığımı size göstereyim. Bye. Arkadaşlar ne kadar uğraştıysam uğraştım. Ellerim dondu. Ellerim dondu ama çıkaramadım. Ama buz var. Size kanıtlayabilirim. Birazını çıkardım. Şuralarda kırıklar. Buz var. Onu size kanıtlayabilirim. Bakın. Şimdi iyi bakın. Bakın. Çöküyor bir şey. Bu şey buz işte. Tamamen burayı komple buz tuttu. Ben de çıkarmaya çalışırken ellerim dondu. Bakın. Buzlar. Vay! Kırıldı. Bakın arkadaşlar. Buzlara bak. Çok güzel ses çıkarıyorlar.
Senin için ayağımı buraya sokayım mı? Hadi lan senin için hadi. Hadi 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 hadi. Islandı ayağım. Ayağım çok ıslandı hem de çok. Tamam tamam. Tamam ıslandı ayağım gari. Buz gibi oldum. Şöyle şeyi de çekeyim. Bizim ateş ne durumda? Aa, ateş sönmüş. Olsun bir şey olmaz, ateş sönmüş. Yok sönmemiş. Zaten. Baba! Kestaneler hazır. Hadi gel. Sıcak sıcak yiyem de gidem. Evet ateş. Kestanelerimizi şimdi yiyeceğiz. Üf, alalım şuradan. Sıcak sıcak alacağız. Yiyeceğiz. Bakın arkadaşlar kestaneler ortaya çıktı. Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar şu kestane. Bakın. Şu kestane için kaç saattir uğraşıyoruz. Ben buna değdim değdim. Çünkü tadı o kadar güzel olacak ki size anlatamam. Bakın böyle oldu diye şey yapmayın. Yani böyle bir toz olmuş diye şey yapmayın. Bunun tadı çok güzel olacak. Şimdi babam gelsin. Devam edeceğiz. Bye. Arkadaşlar şimdi çıkarken de çekeyim size videosunu. Evet bakın. Şu kestane. Çok güzel bir koku geliyor. Bakın duman çıkıyor kestaneden. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Bakın duman çıkıyor. Kestane. Daha kestaneler var ama onları şimdi çıkaracağım. Bakın bir tane şurada varmış. O bayağı var. Bunlar böyle olmuş diye bakmayın. Bunların kabuğu böyle oluyor. İçi çok güzel oluyor. Sıcak sıcak yani her şeyden daha güzel gelebilir. Kokusu da çok güzel. Sobada yapılmış gibi. Bakın bu böyle olmuş diye yapmayın. Bunun içinde bir kabuk daha var. Bakın bir kabuk daha var bunun içinde. Kestane yiyenler bilir. İçinde bir kabuk daha olduğu için tadı çok güzel olacak. Şimdi ben kestaneleri çıkartayım tamamını, sizle görüşürüz. Arkadaşlar bakın sonuç. Size dediğim hani bakın arkadaşlar. Şu kabuktan çıkan, şu kabuktan çıkan. Bakın arkadaşlar şu kabuktan çıkan şey şuna dönüştü. Daha bunu soyacağız bakın. Ne kadar güzel. Allah'ın bize verdiği doğada nimetlere bakın. Bunu doğadan bulduk. Bakın bakın. Ne kadar güzel. Bak şu siyah kabuğun içinden çıktı bunlar. Şunun içinden arkadaşlar. Bak bak. Evet arkadaşlar nasıl bugünkü doğa maceramızı sevdiyseniz like atın ve abone olun. Bunu her zaman hatırlatıyorum. Lütfen bunu yaparsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Bay bay. Bugünkü doğa maceramız bitti. Görüşürüz. Bay bay.